İşte o iman sahipleri ki ruhun, yani Yüce Allah'ın nefsimize üflediği hayat nefesimizin bedenimizden ölerek, ayrılarak kaybolmasını, yani gaybolmasını ve bir gün Yüce Allah'ın izniyle tekrar bize iade edileceğine yakinen inanırlar. Yaptığı her şeyin, söylediği her sözün zapturapt altına alındığına ve bir gün hesapların görülmesi için en açık ve anlaşılır bir surette kitabımızın, yani amel defterimizin önümüze konacağına da gönülden inanırlar. İlahi mesajı inkar edenlere gelince, onlar kendilerine gelen uyarıcıların insanüstü bir niteliğe sahip olmasını beklerler. Kendilerinden farklı olmadıklarını düşündükleri kişileri ise kale almazlar. Sözüm ona Allah'ın hakkını korumak adına onun elçileri olduklarını iddia edenleri yalancılıkla itham edip, onları itibarsızlaştırarak ilahi mesajı dinlemek ve anlamak zahmetine bile girmezler. Fakat her şeye rağmen Yüce Allah'tan gelen bilgileri insanlara ulaştırmaya çalışan tebliğcilere düşen vazife, en anlaşılır ve en berrak bir anlatımla ifade ederek ilahi mesajı onlara ulaştırmaktır. Çünkü bir toplumda hakikatin sesi ne kadar kısılırsa kısılsın, o toplumda bu kısık sese kulak veren az da olsa vicdan sahibi insanlar muhakkak bulunur. Bu insanların desteği, yardımı ve fedakarlığı sayesinde Allah'ın en başta tevhid inancı olmak üzere vaaz ettiği ilahi hakikatler hiçbir zaman yok edilemez. Sırf hakikate teslim olup hidayet bulan ve yaptıkları iyi işler için asla dünyalık bir bedel beklemeden uyarıcılık görevini üstlenen bu insanlar her daim insanlığa hep şu kadim soruları sormuşlardır.
Ey hakikati görmemek için gözlerini kapatanlar! Hakikati duymamak için kulaklarını tıkayanlar! Neden bizi yaratmış olan ve kendisinden başka merhamet beklenecek bir Rab yokken, hepimizin mecburen dönüp varacağı o Rabbe kulluk edip dosdoğru bir yol tutturmuyoruz? Neden gelmesi mukadder olan ölüm ve yeniden dirilişle bize verilecek olan ilahi ödülü elimizin tersiyle itiyoruz? Son pişmanlığın fayda vermeyeceği bir gün aniden geldiğinde ki geçmiş nesillerin nasıl birer birer yok olduklarını ve asla da dönemediklerini bildiğimiz halde neden uyarılara ve uyarıcılara kulak asmayarak kendimize yazık ediyoruz?